Boynunuzdaki ağrı her zaman boyuna bağlı olmayabilir. Bazen de başka bölgelerdeki bir problem boyundaki kaslarımız onu kompanse etmek zorunda kalabilir. O zaman eğer kişi adım atmakla veyahut da bir ayağın üstüne yük dağılımını değiştirmekle boyundaki ağrının değiştiğinden bahsediyorsa, oturduğunda değişiyorsa, yürüdüğünde değişiyorsa boyun değil de o bölgelerin problemine yönelmemiz lazım. Bu bazen ankilozan spondilit hastalarımızda olabileceği gibi bazen de spor sonrasındaki bir probleme bağlı olabilir. Yani bir biyomekanik kalça problemi, bacaklardaki bir yük dağılımındaki problem boyunda kompansasyon mekanizması gereği orada bir kasılmaya ve ağrıya sebebiyet verebilir. O zaman sizden istirhamım boyuna herhangi bir manuel terapi veyahut da oraya fiziksel bir uygulama yaptırmadan önce vücudunuzdaki problemin o boyunla bağlantısının gözden geçirilmesi şarttır. Yoksa boyunla uğraşmanız herhangi bir şekilde sizi mutlu etmeyecektir.